Abi V S gel, V S gel, V S gel, V S atalım, V S, V S, V S. Tamam, bu videoyu hiç durmadan bir saat boyunca V S atacağız. Herkes oynayabilmek için yanıma kulüpten iki takipçimi aldım. üç kişilik takımlar halinde olacak. Bakalım hiç kaybetmeden videoyu bitirebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, ilk maça girdik. Yanıma en güvendiğim iki kişiyi aldım. Bakalım hiç kaybetmeden bir saat boyunca dayanabilecek miyiz? Evet, birinin kelleye sıktım. Onlar gelsin. Kit bizim atlasın. Kelleye uçuralım birinin.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Biri biri oldu. <laughs> Kaybedersek kafayı yerim. Spike'ı bir almamız lazım. Hop, Spike'ı aldım. Bir tane daha sıktım birine. Piper'ı düştüğü yerde aldım. Mükemmel. Oh, ilk maçı kazandık. Bu kadar zor olacağını beklemiyordum. dört kişi öldürmüşüm. Şuna bak. Gizli silahımı çektim arkadaşlar. Bakın Edgar aldım bu sefer. <laughs> Eee dynamike, ben yürüyerek geleceğim oğlum senin yanına şimdi. Gel gel. Aa, şöyle tokadı ben koyayım, ben alayım, ben alayım. Lan yine ben alamadım. Atretor aldı. Güzel. Bu sefer kolay. İlk roundu kolay bir şekilde kazandık. Kolay dedim, kaybetmeye başladık. <laughs> Şimdi ultim dolunca hiper şarjla birlikte üstlerine atlayacağım. Hiper şarjı basıyorum. Şöyle bro atladım. Bro tokatladım. Hiper şarj bitmeden bir de dynamike alayım. Süper. Hadi sniper sen de. Hadi. Oho, harekete bak. Sniper adamsın. Like'ımızı atalım. Tokatladı herkesi. Helal olsun vallahi. Böyle bir şey yok. Oh, karşıya bak karşıya. Dynamike'lar, Leon'lar, gelin gelin. Hemen doğar doğmaz aksesuara bastım. Şimdi ben kafasına atladım patlıcanın. Ben patlıcanı indirdim. Ultiye bir kere daha bastım. Şöyle sıkıştırdım Leon'u. Tokadı koydum, kazandık. Bak benim olayım Edgar abi. Edgar'ı çektiğim zaman herkesi tokatlıyorum burada. İlk karşıma gene atlayacağım. Şöyle mermilerinden kaçmam lazım. Oy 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 imparator. Arkadaşlar böyle tokatlarım. Oynayışı gördünüz mü? Süperdim be. Benim o oynayıştan sonra bizimkiler onları alması lazım. Helalsiniz çocuklar, helalsiniz. Çok iyi oynuyorsunuz koordine. Arkadaşlar herkes yorumlarda abi V S gel, abi V S gel yazıyordu. İşte o gün bugün. Bugün bütün isteklerinizi karşılayacağım. Herkesle V S atıyoruz. Oho, Atroitor'a bak sen ne yaptı adama? Of, Atroitor'a bak, üç kişiyi öldürdük. Adamsın. Bizim takipçilere bak, herkes ne kadar iyi oynuyor arkadaşlar. Ben bu kadar iyi oynayacaklarını beklemiyordum herkesin. Ama bizimkiler aldı sanırsam. Şimdi aynen. Oh, maçı da kazandık. Ben hiçbir şey yapamadım bu maç. Galiba dynamike çok da iyi değil burada, bilmiyorum. Ben dynamike alırsam bizimkiler de diğerlerini alır. Tamam. <laughs> Bibi bak, benim Dynamike'ı fırlattı. Adamsın Bibi, teşekkür ederim. Hop geldim Bibi. Selam. Tamam, ben aldım. Ne yapıyorsun? Nereye geliyorsun dynamike? Manyak herif. Ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çok salıyoruz. Salınca bu sefer karşısı ciddi oynamaya başlıyor. Biz kaybediyoruz. Tamam, bu sefer dikkatli oynayacağım. Tamam. Hiper şarjı bastım.
Aldım. Of. Arkadaşlar bizimkiler ölmüş bile. İş şimdi ciddiye bindi. Eyvah eyvah. Hadi sniper alalım. Atreutör ölmüş. Ben kazanıyor zannediyorum. Kaybetmeyelim buradan. Hop, hiper şarjı bastı, ben kaçtım. Ölme ölme ölme. Yardıma geleceğim. Hiper şarjım doluyor. Aha, hiper şarjım doldu. Gel sen şimdi oğlum buraya. Tokatladık. Of, çok stresliydi bu. Ama üstesinden geldik arkadaşlar. dört kişi öldürdüm. Şuna bakın. kırk üç bin vurmuşum. Şimdi şöyle aralarına atlasam ne olur? Ölürüm. Arkadaşlar ben böyle intihar komandosu gibi sürekli önüne önden gidip ölüyorum ya. Ben de alayım birini lütfen, ben de alayım. Ben alayım. <laughs> Yine kimseyi öldüremedim. Her şey Atreutör'e bağlı. Eğer alırsa kazanacağız, alamazsa kaybedeceğiz. Oo, kazandık. Adamsın be. Bu arada arkadaşlar bütün takipçilerim çok iyi oynuyor. Hepinizin eline sağlık. Çok zorlu maçlar geçiyor. Taktiğimiz hep aynı. Ben dört aksesuar aldım bir de ne olur olmaz diye. Eyvah, Shelly almış. Şöyle yukarılara doğru gitmem lazım biraz daha. Aynen böyle. Şu Dynamike'ın şeylerinden kaçmam lazım. Ya bence bu modda en iyisi Piper'la şey ya, Brock. Hop, kafasına atlayayım Lori'nin. Ben aldım kill'i, güzel. Bu yol çok kolay oldu ya. Burada Miko falan almak bence saçma oldu biraz. Şimdi şuraya koltuğun üstüne atlayayım, şu koltuğu alayım. Aldık. Atreutör mu alacak, gizemli oyuncu mu? Arkadaşlar gizemli oyuncu o kadar gizemli ki Cordelius almış. Maskeli bir karakter. Ve kazandık. Oh, karşıya gelenlere bakın arkadaşlar. Oh oh oh. Bak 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 nasıl agresif oynuyor arkadaşlar. Şöyle atladım. Oy, az kalsın beni alacak da ha. Ben bu sefer bodozlama dalacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaki Leon'u atladım. Öldüm. Sniper mı alır, Foxy mi? Bence Sniper alır arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Adam Brock'u öyle iyi oynuyor ki var ya, sanki Brock olarak doğmuş. Kapana kıstırdı. Oğlum nereye ateş ediyor adam, orada mı? Oy, güzel aldı, süper. Arkadaşlar karşıya dişli bir rakip geldi. kırk dokuz bin kupası var. Bakalım üstesinden gelebileceğiz mi? Tamam, ben şu Grom'u almaya gidiyorum arkadaşlar. Grom'un bir canı kaldı, vurun. Süpersiniz. Tamam, Grom'u ortadan kaldırdım. Şimdi aynısını benim koltuğa yapmam lazım. Şöyle atladım koltuğa. Tamam, koltuğu da aldım ben. Hadi bazı siz alın. Süper. Oh tamam, taktik belli. Yine aynı şeyi yapacağız. Bu sefer hiper şarjım var. Benim atlayacağımı beklemeyecekler. Hiper şarjı burada tam basıyorum. Atladım Grom'a. Tekrardan atladım koltuğa. Hadi bunu da ben alayım. Hoho, bunu da ben aldım. üç kişi de ben aldım. Süper. Oy, karşıya Baba Pro geldi. Şöyle Dynamike'i bir alayım. Tamam, Dynamike'ı aldım.
Tamam, sonra Edgar kaldı. Hop şöyle kandırdım Edgar'ı. Sen vur oğlum, ben oyalıyorum. Buraya gelirse ben alacağım onu. Adamsın. Bakın böyle bazen kandırmanız da lazım. Oh, çok riskli. Şimdi ben hiper şarjımın dolmasını bekleyeceğim. Hiper şarjım dolduktan sonra atlayacağım üstüne. Tamam, hiper şarjı doldurduk arkadaşlar. Hiper şarjı bastım. Ölemem. Ölemem. Oh. Kaç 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 kaç. Oy. Maçın kaderi benim ellerimde. Vurması lazım birazcık sniper'ın. Tamam, aldık, güzel. Arkadaşlar bu el son el. O yüzden Edgar'ları çektik. Bakalım kazanabileceğiz mi? <laughs> Karşıda Bull var. Eyvah eyvah. Bull'u nasıl alacağız? Tamam, şu Nita ile Surge'ü bir aradan çıkartmamız lazım öncelikle. Şöyle Melo'ya atladım. Eyvah. Hop atladı orada, sniper aldı. Bull tek kaldı. Bakalım ikisini bir alabilecek mi Bull? <laughs> Bull nasıl gidiyor? Bence beraber oynamaları lazım şu an. Bull hiper şarja bastı. Oha, Bull'a bak. Oha, adamsın sniper. Benim videodaki taktikle yaptı. Edgar videosu izleyenler bilir, bu taktiği göstermiştim. Şöyle Nita hazır dışarıdayken Nita'yı biz bir alalım. Tekrardan bastım. Bir tık kaçalım şöyle arkadaşlar. Tamam, ayıcını aldık. İki kişiye karşı bir bul. Hiper şarjım dolunca hop üstünden geçtik. Vur vur vur, adamsın. Çok kolay bir şekilde kazandık. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hedefimiz kısa bir süre için yüz bin abone olmak. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.